Stresin sese etkisinden bahsetmek istiyorum. Stres vücudumuzdaki tüm kaslarda gerici ve kasıcı etkilere sahip olduğu gibi ses tellerinde de benzer etkilere sahiptir. O yüzden hayatının çoğununda stres belirgin olarak yaşayan insanların sesi de çabuk yorulur ve sesin de buna bağlı olarak da farklı lezyonlar ortaya çıkabilir. Biz buna kas gerilim disfonisi diyoruz. Yani iki yönlü fizik tedavi ve fizik, psikoterapi, fizik. Stres hayatınızda yoğun ise sesiniz de muhtemelen yorulur. O yüzden bunu kontrol etmek için elimizden geleni yapalım. Neler yapabiliriz? İki türlü tedavi var. Bir, kas gerilim disfonisinin bir psikojenik tedavisi var. Yani psikiyatri konsültasyonu. Bir de ses terapisiyle olan tedavisi var. Yani iki yönlü fizik tedavi ve fizik, psikoterapi, fizikoterapi. Psikoterapi, fizikoterapi. Fizikoterapi ses terapisi oluyor. Psikoterapi, psikoterapi oluyor.